Elleme, oynasın, hiç sesinizi çıkarmayın. Hiç bağırmayın bile. Bağırma, bağırma. Aferin, aferin. Öyle rodeo yaptırırlar adama işte. Elleme, elleme.
Bir şey olmaz, dönmez o.
O çıkmaz, hiç dönmez, korkma. İyi sıktım çünkü.
Ha yarağı yedi. Nefesi kesildi.
Tamam, onu kabulleneceksin artık.
Hadi.
Yürü. Öyle rodeo yaptırırlar adama, yürü. Aferin oğluma lan. Lan paşa lan bu.
Küfürlü konuşmayın.
Ha?
Küfürlü konuşmayın.
Baba story lan bu. Aferin, kabullensinler.
İşte seyisimiz de burada.
Aslanım benim. Gel oğlum mazıkıra. Yuvarla yuvarla.
Hadi hadi hadi.
Kovala kovala kovala.
Sen vururken çekeceydin bizi.
Kovala yorulsun.
Ay ay ay.
Ömer nerede? 100 doları getirsin yavrum hemen. <laughs>
Ömer kolay getir Ömer.
Kim?
Birini hallettik.
Bunlar.
Ömer'im mi var?
Ömerler verir mi abi ya?
Onu ne yaptılar Mehmet abi?
Kim verir mi hiç ya?
Allah Allah.
Aa, atı niye sen?